Bugün, insanlığın sınırlarını zorlayan, tarihe damga vurmuş en ilginç 5 deneyi birlikte keşfedeceğiz. Bu deneyler, sadece bilimsel bulgular sunmakla kalmadı, aynı zamanda etik, ahlak ve insan doğası üzerine derin tartışmaları da beraberinde getirdi. Bizi biz yapan nedir? Çevremiz mi? Genlerimiz mi? Otorite karşısında ne kadar ileri gidebiliriz? Ve evrenin temel yapı taşları nasıl bir davranış sergiliyor? Bu soruların peşinden giden cesur zihinlerin dünyasına adım atmaya hazır olun. Bu yolculukta bilimin bazen ne kadar şaşırtıcı olabileceğine, hatta zaman zaman tüyler ürpertici bir hal alabildiğine tanıklık edeceğiz. Bazen bir deney yalnızca bir hipotezi test etmekle kalmaz, aynı zamanda toplumun ve bireyin karanlıkta kalmış köşelerine de bir fener tutar. Hazırsanız, insanlık tarihinin en çok konuşulan, en tartışmalı ve en büyüleyici deneylerinin ardındaki hikayelere doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu keşif, bildiğinizi sandığınız her şeyi yeniden düşünmenize neden olabilir. 1971 yılının sıcak bir Ağustos gününde, Stanford Üniversitesi'nin psikoloji bölümünün bodrum katı, sıradan bir bodrum olmaktan çıkıp, insan doğasının en karanlık koridorlarına açılan bir kapıya dönüştü. Profesör Philip Zimbardo, basit bir soruya cevap arıyordu. Kötü insanlar mı kötü yerler yaratır? Yoksa kötü yerler mi insanları kötü yapar? Bu sorunun cevabını bulmak için son derece gerçekçi bir hapishane simülasyonu tasarladı. Gönüllü olarak katılan 24 sağlıklı ve psikolojik olarak stabil erkek öğrenci, rastgele bir şekilde gardiyan ve mahkum olarak iki gruba ayrıldı. Deneyin amacı, bu rollere bürünen gençlerin davranışlarının nasıl değişeceğini gözlemlemekti. Mahkumlar, gerçek bir tutuklama prosedürüyle evlerinden alındılar, parmak izleri alındı, fotoğrafları çekildi ve üzerlerine bol, numara işlenmiş elbiseler giydirildi. Ayaklarına zincir takıldı. Gardiyanlara ise üniformalar, koplar ve yansıtıcı güneş gözlükleri verildi. Gözlükler, göz temasını engelleyerek onları daha anonim ve otoriter kılmak için özellikle seçilmişti. Zimbardo, gardiyanlara sadece hapishanede düzeni sağlamaları gerektiğini söyledi. Ancak bunu nasıl yapacaklarına dair net bir talimat vermedi. Deneyin başlamasıyla birlikte atmosfer hızla değişti. İlk başta ne yapacaklarını bilemeyen gardiyanlar, kısa sürede rollerini benimseyerek giderek daha otoriter ve sadistçe davranmaya başladılar. Mahkumlara anlamsız kurallar koyuyor, onları küçük düşürücü cezalara çarptırıyor, şınav çektiriyor ve uykusuz bırakıyorlardı. Mahkumlar ise başlangıçta isyan etseler de zamanla rollerine teslim oldular. Pasif, çaresiz ve depresif bir ruh haline büründüler. Sanki gerçek birer mahkum olmuşlardı.
Bu dönüşüm o kadar hızlı ve şiddetliydi ki, deneyin kendisi bir canavara dönüşmeye başladı. Gardiyanlar kendilerine verilen gücü kötüye kullanmanın bir yolunu bulmuşlardı. Mahkumlar ise kimliklerini kaybetmiş, sadece birer numaraya dönüşmüşlerdi. Rolleri o kadar içselleştirmişlerdi ki, deneyin bir simülasyon olduğunu unutmuş gibiydiler. İnsanların iyi ya da kötü olmasının ötesinde, içinde bulundukları durumun ve onlara atanan rollerin davranışlarını nasıl şekillendirebileceğinin canlı ve korkutucu bir kanıtıydı bu. Zimbardo'nun kendisi bile deneye hapishane müdürü olarak katılarak objektifliğini yitirmeye başladı. Dışarıdan bir gözlemci değil, sistemin bir parçası haline gelmişti. Gardiyanların zalimce davranışlarını normalleştirmeye, mahkumların şikayetlerini ise birer sorun olarak görmeye başlamıştı. Deney, katılımcıların zihinlerinde gerçeklikle kurgu arasındaki çizgiyi tamamen silmişti. Bu durum, gücün ve rolün insan psikolojisi üzerindeki baş döndürücü ve tehlikeli etkisini gözler önüne seriyordu. Deneyin kontrolden çıkışı, Zimbardo'nun o zamanki kız arkadaşı ve daha sonra eşi olacak olan psikolog Christina Maslach'ın müdahalesiyle fark edildi. Maslach, bodrum katındaki hapishaneyi ziyaret ettiğinde gördüğü vahşet karşısında dehşete düştü ve Zimbardo'yu bunun yanlış olduğu konusunda uyardı. Onun bu etik isyanı, Zimbardo'nun gözlerini açtı ve deneyin ne kadar tehlikeli bir hal aldığını fark etmesini sağladı. 2 hafta sürmesi planlanan deney, sadece 6 gün sonra beklenmedik ve travmatik bir şekilde sonlandırıldı. Stanford Hapishane Deneyi, bugün bile etik sınırların nerede çizilmesi gerektiği konusunda en çok tartışılan çalışmalardan biridir. Sonuçları, sıradan insanların uygun koşullar sağlandığında ve bir rolün arkasına sığındığında nasıl zalimleşebileceğini acı bir şekilde ortaya koydu. Bu deney bize içimizdeki iyiliğin ve kötülüğün ne kadar kırılgan olduğunu ve giydiğimiz üniformaların, yani toplumsal rollerin kimliğimizi nasıl derinden etkileyebileceğini hatırlatır. Kötülüğün sıradanlığı belki de en çok bu bodrum katında kendini göstermiştir. Yale Üniversitesi, 1961. Psikolog Stanley Milgram, insanlık tarihinin en karanlık anlarından birine, yani Holocaust'a bir cevap arıyordu. Milyonlarca insanın ölümüne neden olan Nazi subayları ve askerleri nasıl olur da bu kadar korkunç emirlere itaat edebilmişlerdi? Hepsi doğuştan canavar mıydı? Yoksa sıradan insanlar, otoritenin baskısı altında vicdanlarını susturabilir mi? Milgram, bu can alıcı soruyu laboratuvar ortamında test etmeye karar verdi ve tarihin en sarsıcı deneylerinden birini tasarladı. Deney, öğrenme ve hafıza üzerine bir çalışma olarak tanıtıldı.
Katılımcılar, toplumun farklı kesimlerinden seçilmiş sıradan insanlardı. Deneye geldiklerinde beyaz önlüklü, ciddi görünümlü bir deney sorumlusu ve kendileri gibi bir başka katılımcı ile karşılaşıyorlardı. Ancak bilmedikleri şey, diğer katılımcının aslında deney ekibinden bir aktör olduğuydu. Kura çekiliyormuş gibi yapılarak, gerçek katılımcıya her zaman öğretmen rolü, aktöre ise öğrenci rolü veriliyordu. Öğrenci olan aktör yan odada bir sandalyeye bağlanıyor ve elektrotlar vücuduna takılıyordu. Öğretmen olan katılımcı ise üzerinde 15 volttan başlayıp 450 volta kadar çıkan ve hafif şok, şiddetli şok ve en sonunda XXX gibi ürkütücü etiketler bulunan bir şok jeneratörünün başına oturtuluyordu. Görevi basitti. Yan odadaki öğrenciye kelime çiftleri okuyacak ve öğrenci her yanlış cevap verdiğinde ona artan seviyelerde elektrik şoku verecekti. Deney başladığında her şey normal görünüyordu. Ancak öğrenci, yani aktör, yanlış cevaplar vermeye başladıkça ve öğretmen şok düğmesine bastıkça yan odadan inleme sesleri gelmeye başlıyordu. Voltaj arttıkça sesler çığlıklara, yalvarışlara ve en sonunda duvara vurma seslerine dönüşüyordu. Öğrenci, kalp rahatsızlığı olduğunu söylüyor, deneyden çıkmak istediğini haykırıyordu. Bir noktadan sonra ise odadan tamamen ses kesiliyordu. Bu anlar, katılımcı için gerçek bir vicdan muhasebesinin başladığı anlardı. Katılımcı tereddüt ettiğinde, durmak istediğini söylediğinde beyaz önlüklü otorite figürü devreye giriyordu. Sakin ama kararlı bir sesle, "Lütfen devam edin, deneyin devam etmesi gerekiyor, sorumluluk bize ait, lütfen devam edin" gibi cümlelerle onu devam etmeye teşvik ediyordu. Milgram'ın asıl merak ettiği şey tam da buydu. Sıradan bir insan, tanımadığı birine acı çektirme emri aldığında kendi vicdanını mı dinleyecekti? Yoksa bir otorite figürünün talimatlarına mı uyacaktı? Sonuçlar şok ediciydi. Psikiyatristler, katılımcıların sadece %1'inin, yani en sadist olanların en yüksek voltaja kadar çıkacağını öngörmüşlerdi. Ancak Milgram'ın deneyinde katılımcıların %65'i, yani 3'te 2'si, yan odadan sesler kesilmesine rağmen 450 voltluk ölümcül doza kadar tüm düğmelere basmaya devam etti. Elbette bunu yaparken büyük bir stres yaşıyorlardı. Terliyor, titriyor, kekeliyor ve sinir krizleri geçiriyorlardı. Ama yine de otoritenin emrine itaat ediyorlardı. Milgram deneyi, kötülüğün banal doğasını, Holocaust'un arkasındaki psikolojik mekanizmaları anlamamız için acı verici bir ayna tuttu. Bu insanlar canavar değildi. Onlar bizler gibi sıradan insanlardı. Ancak üzerlerindeki sorumluluğu bir otoriteye devrettiklerinde ahlaki pusulalarını kaybedebiliyor ve akıl almaz eylemlerde bulunabiliyorlardı. Deney, bize sorgulamanın, kişisel sorumluluk almanın ve körü körüne itaatin tehlikeleri hakkında unutulmaz bir ders verdi.
Otoriteye duyulan saygının ne zaman vicdanın sesini bastıran bir tehlikeye dönüştüğünü sorgulamamızı sağladı. Birbirine tıpatıp benzeyen iki insan düşünün. Aynı DNA'yı, aynı genetik mirası paylaşıyorlar. Peki, bu iki insanı doğumdan hemen sonra ayırıp tamamen farklı ailelerde, farklı kültürlerde, farklı sosyal ve ekonomik koşullarda büyütürsek ne olur? Yıllar sonra bir araya geldiklerinde kişilikleri, zevkleri, zekaları ne kadar benzer olur? İşte bu büyüleyici soru, doğa mı, çevre mi? Tartışmasının kalbinde yer alır ve Minnesota Üniversitesi'nden Thomas Bouchard'ın hayatını adadığı çalışmanın temelini oluşturur. Her şey 1979'da birbirinden habersiz büyümüş iki ikiz kardeşin Jim Lewis ve Jim Springer'ın 39 yıl sonra bir araya gelmesiyle başladı. Hikayeleri gazetelere manşet olduğunda Bouchard için bu kaçırılmayacak bir fırsattı. İki Jim de bebekken evlatlık verilmiş ve Ohio'da birbirlerinden sadece 70 kilometre uzakta farklı aileler tarafından büyütülmüşlerdi. Ancak bir araya geldiklerinde ortaya çıkan benzerlikler dudak uçuklatacak cinstendi. İkisi de bir kadına aşık olup evlenmiş, boşanmış ve sonra Betty adında başka bir kadınla evlenmişlerdi. Benzerlikler bununla da bitmiyordu. İkisinin de çocuklukta Toy adında bir köpeği olmuştu. İkisi de yarı zamanlı şeriflik yapmış, marangozluktan hoşlanıyor ve tatillerini Florida'daki aynı kumsalda geçiriyorlardı. Hatta ikisi de aynı marka sigara ve bira içiyordu. Bu inanılmaz tesadüfler, genetik mirasın insan davranışları üzerindeki etkisinin ne kadar güçlü olabileceğine dair ilk ipuçlarını veriyordu. Bouchard, bu olayın ardından Minnesota ayrı büyütülmüş ikizler çalışmasını başlattı ve dünyanın dört bir yanından ayrı büyümüş 100'den fazla ikiz çiftini incelemeye başladı. Bu ikizler, haftalar boyunca Minnesota Üniversitesi'nde yoğun bir dizi teste tabi tutuldular. Zeka testleri, kişilik envanterleri, tıbbi ölçümler, beyin dalgası analizleri. Aklınıza gelebilecek her türlü veri toplandı. Amaç, hangi özelliklerin daha çok genetik, hangilerinin ise daha çok çevresel faktörlerden etkilendiğini bilimsel olarak ortaya koymaktı. Sonuçlar, o güne kadar psikoloji dünyasında hakim olan çevre her şeydir anlayışını derinden sarstı. Çalışma, zeka yani IQ gibi özelliklerin yaklaşık %70 oranında genetik mirasla ilişkili olduğunu gösterdi. Yani zekamızın büyük bir kısmını doğuştan getiriyorduk. Sadece zeka değil, kişilik özellikleri de, örneğin dışa dönüklük, nevrotiklik, vicdanlılık gibi temel karakter yapıları büyük ölçüde genetik kökenliydi. Hatta dindarlık eğilimi, siyasi görüşler ve hobiler gibi çok daha karmaşık görünen davranışların bile güçlü bir genetik temeli olduğu ortaya çıktı.
Elbette bu, çevrenin hiçbir etkisi olmadığı anlamına gelmiyordu. Genler bir potansiyel sunuyordu. Ancak bu potansiyelin nasıl şekilleneceği büyük ölçüde çevreye, aldığımız eğitime, yaşadığımız deneyimlere bağlıydı. Örneğin, müzik yeteneği için genetik bir yatkınlığınız olabilir. Ancak hiç enstrüman eğitimi almazsanız bu yetenek ortaya çıkmayabilir. Minnesota deneyi, bizi biz yapan şeyin genler ve çevrenin karmaşık bir dansı olduğunu gösterdi. Bu deney, insan kimliğine ve özgür iradeye bakışımızı değiştirdi. Davranışlarımızın ne kadarının bizim kontrolümüzde olduğu, ne kadarının ise doğumda bize verilen genetik bir senaryo tarafından belirlendiği sorusunu gündeme getirdi. Artık biliyoruz ki boş bir levha olarak doğmuyoruz. Genetik bir taslakla dünyaya geliyoruz ve hayat bu taslağın üzerine yaşadıklarımızla çizdiğimiz bir resimden ibaret. Minnesota İkizler Deneyi, bu resmin ana hatlarının ne kadarının doğuştan geldiğini bize gösteren en güçlü kanıtlardan biri oldu. Bazen bilim tarihindeki en büyük keşifler, tamamen tesadüfen, bambaşka bir şeyi araştırırken ortaya çıkar. Rus fizyolog Ivan Pavlov'un hikayesi de tam olarak böyle bir tesadüfün ürünüdür. Pavlov, aslında 19. yüzyılın sonlarında köpeklerin sindirim sistemini, özellikle de salya salgısını inceliyordu. Amacı, yiyeceklerin mideye ulaşmadan önce salya üretimini nasıl tetiklediğini anlamaktı. Bunun için köpeklerin yanaklarına küçük tüpler yerleştirerek salya miktarını ölçen dahice bir sistem kurmuştu. Ancak deneyler sırasında tuhaf bir şey fark etti. Köpekler sadece önlerine et tozu konulduğunda değil, henüz yiyeceği görmeden Pavlov'un ya da asistanlarının ayak seslerini duyduklarında, hatta deneyin yapıldığı odanın kapısı açıldığında bile salya salgılamaya başlıyorlardı. Başlangıçta bu durumu bir sorun, deneyin saflığını bozan bir psişik salgılama olarak gördü. Ancak meraklı bir bilim insanı olarak bu can sıkıcı detayın aslında çok daha büyük bir keşfin kapısını araladığını fark etti. Pavlov, bu gözlemini sistematik bir deneye dönüştürmeye karar verdi. Hipotezi şuydu: eğer doğal bir uyaran, yani yiyecek ile nötr bir uyaran, örneğin bir zil sesi sürekli olarak eşleştirilirse, köpek bir süre sonra sadece nötr uyaranı duyduğunda bile doğal tepkiyi yani salya salgılamayı göstermeye başlar mıydı? Deney düzeneği basitti. Her seferinde köpeğe et tozu vermeden hemen önce bir zili çalmaya başladı. Başlangıçta zil sesi köpek için hiçbir anlam ifade etmiyordu ve salya salgılamasına neden olmuyordu. Bu işlemi defalarca tekrarladı. Önce zil, sonra yiyecek. Önce zil, sonra yiyecek. Bir süre sonra deneyin en can alıcı anı geldi.
Pavlov bu sefer sadece zili çaldı ama arkasından yiyecek vermedi. Sonuç tam da tahmin ettiği gibiydi. Köpek sadece zil sesini duyar duymaz, sanki önünde yiyecek varmış gibi bol miktarda salya salgılamaya başladı. Zil sesi artık köpek için yiyeceğin habercisi haline gelmişti. Nötr bir uyaran, öğrenme yoluyla koşullu bir uyarana, tepki de koşullu bir reflekse dönüşmüştü. Pavlov, bu sürece klasik koşullanma adını verdi. Bu keşif, o güne kadar gizemini koruyan öğrenme süreçlerine dair tamamen yeni bir bakış açısı sunuyordu. Öğrenmenin sadece bilinçli bir çabayla gerçekleşmediğini, aynı zamanda çevresel uyaranlarla kurulan basit çağrışımlar yoluyla da meydana gelebileceğini gösteriyordu. Bu buluş, psikoloji alanında, özellikle de davranışçılık ekolünün doğuşunda devrim niteliğinde bir etki yarattı. Pavlov'un deneyi, basit bir köpek ve zil deneyinin çok ötesinde anlamlar taşıyordu. İnsan davranışlarını anlamak için de bir anahtar sunuyordu. Fobilerimiz, korkularımız, bazı şeylere duyduğumuz ani istekler. Pek çoğu, hayatımızın bir döneminde yaşadığımız klasik koşullanmaların bir sonucu olabilir. Örneğin, çocukken bir arı tarafından sokulan birinin yıllar sonra sadece bir vızıltı duyduğunda bile panik yaşaması, tam olarak Pavlov'un tanımladığı mekanizmadır. Ivan Pavlov, bu çalışmasıyla 1904 yılında Nobel Fizyoloji Ödülünü kazandı. Ancak asıl mirası, bir zil sesiyle bir köpeğin ağzını sulandırmaktan çok daha fazlasıydı. O, öğrenmenin en temel mekanizmalarından birini ortaya çıkararak, zihnin nasıl çalıştığına dair anlayışımızı sonsuza dek değiştirdi. Bir tesadüfle başlayan bu yolculuk, psikoloji biliminin en temel taşlarından birini yerine koymuştu. Şimdi sizi, insan aklının sınırlarını zorlayan, sezgilerimizi alt üst eden bir dünyaya, kuantum fiziğinin gizemli koridorlarına davet ediyorum. Karşınızda, belki de tüm zamanların en akıl almaz, en kafa karıştırıcı ve en derin deneyi, çift yarık deneyi. Bu deney o kadar tuhaftır ki, ünlü fizikçi Richard Feynman onun hakkında kuantum mekaniğinin kalbindeki tek gizemi içerir demiştir. Bu deney, maddenin ve gerçekliğin doğası hakkındaki en temel varsayımlarımızı yerle bir eder. Deneyi anlamak için önce basit bir senaryo düşünelim. Bir duvar hayal edin. Üzerinde yan yana iki dikey yarık var. Bu duvarın arkasına da bir ekran yerleştirelim. Şimdi bu yarıklara doğru misket gibi küçük katı parçacıklar fırlattığımızı varsayalım. Ne bekleriz?
Misketlerin bir kısmı ilk yarıktan, bir kısmı da ikinci yarıktan geçerek arkadaki ekranda, yarıkların tam karşısında iki parlak çizgi oluşturur. Bu sağduyumuza tamamen uygun, beklenen bir sonuçtur. Şimdi misketler yerine su dalgaları gönderdiğimizi düşünelim. Dalgalar yarıklara ulaştığında, her bir yarıktan geçerken yeni dairesel dalgalar oluştururlar. Bu iki yeni dalga seti birbiriyle etkileşime girer. Bazı yerlerde birbirlerini güçlendirerek daha yüksek tepeler, bazı yerlerde ise birbirlerini sönümleyerek daha sığ çukurlar oluştururlar. Buna girişim deseni denir ve sonuç olarak arkadaki ekranda iki parlak çizgi yerine birçok parlak ve karanlık şeritten oluşan karmaşık bir desen görürüz. Bu da dalgaların doğasına uygun bir davranıştır. İşte gariplik tam da burada başlıyor. Bilim insanları bu deneyi misket ya da su dalgasıyla değil, elektron gibi tek bir temel parçacıkla yapmaya karar verdiler. Elektron, bir misket gibi tek bir noktada bulunan katı bir parçacık olarak bilinir. Dolayısıyla beklenti, ekranda misketlerde olduğu gibi iki parlak çizgi görmektir. Elektronları teker teker, yani aynı anda sadece bir elektron yarıklara gidecek şekilde fırlattılar. Ancak binlerce elektron gönderildikten sonra ekranda ortaya çıkan desene baktıklarında gözlerine inanamadılar. Ekranda iki parlak çizgi yoktu. Onun yerine tıpkı su dalgalarında olduğu gibi bir girişim deseni vardı. Bu nasıl olabilirdi? Tek bir elektron nasıl olur da aynı anda iki yarıktan birden geçip kendisiyle girişime girmiş gibi davranabilirdi? Bu sonuç, elektronun tek başına olduğunda bir parçacık gibi değil, bir olasılık dalgası gibi davrandığını gösteriyordu. Sanki elektron, her iki yarıktan da aynı anda geçme potansiyeline sahip bir olasılık bulutu gibi yayılıyor ve ancak ekrana çarptığı anda tek bir noktada parçacık olmaya karar veriyordu. Bilim insanları bu durumu daha da tuhaf buldular ve hayla yapıyor olmalı, hangi yarıktan geçtiğini gözlemleyelim dediler. Yarıkların yanına elektronun hangi yarıktan geçtiğini tespit edecek bir dedektör yerleştirdiler. Ve işte kuantum dünyasının en büyük sırrı burada ortaya çıktı. Gözlemci, yani dedektör, elektronun hangi yarıktan geçtiğini ölçtüğü anda, elektron aniden dalga gibi davranmayı bıraktı. Girişim deseni ortadan kayboldu ve ekranda, tıpkı misketlerde olduğu gibi, iki parlak çizgi belirdi. Bu inanılmaz bir sonuçtu. Sanki elektron gözlemlendiğini biliyor ve davranışını ona göre değiştiriyordu. Sadece gözlemleme eylemi gerçekliğin kendisini değiştiriyordu. Parçacık, biz ona bakmadığımızda bir olasılıklar dalgasıyken, biz ona baktığımızda tek bir gerçekliğe çöküyordu. Bu, gözlemci etkisi olarak bilinir ve kuantum mekaniğinin temel taşlarından biridir. Gerçeklik, bizden bağımsız, orada öylece duran bir şey değildir. Bizim onu gözlemleme eylemimiz, gerçekliğin ne olacağını belirleyen bir unsurdur.
Çift yarık deneyi, bize evrenin temel düzeyde ne kadar garip ve sezgilerimize aykırı olduğunu gösterir. Madde hem dalga hem de parçacık olabilir. Gözlem, sonucu etkiler. Olasılıklar, biz bakana kadar gerçeğe dönüşmez. Bu deney, sadece fizikçilerin değil, filozofların da uykularını kaçırmıştır. Çünkü bize sorduğu soru basittir ama cevabı derindir. Biz bakmadığımızda gerçeklik gerçekten var mıdır? Bu soru, bilimin en derin gizemlerinden biri olarak hala tam anlamıyla çözülmeyi bekliyor. Bugün birlikte bilimin en sarsıcı, en düşündürücü ve en büyüleyici deneylerinden beşine tanıklık ettik. Stanford'un bodrum katından kuantumun tuhaf dünyasına uzanan bu yolculuk, bize insan doğasının ve evrenin sırlarının ne kadar karmaşık olduğunu bir kez daha gösterdi. Bir yanda rollerin ve otoritenin insan psikolojisi üzerindeki ezici gücünü, diğer yanda genetik mirasımızın kimliğimizdeki derin izlerini gördük. Öğrenmenin basit bir zil sesiyle nasıl şekillenebildiğine ve gerçekliğin bizim ona bakışımızla nasıl değişebildiğine şaşırdık. Bu deneyler, bize bilimin sadece cevaplar bulmakla kalmadığını, aynı zamanda doğru soruları sormanın da ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Her bir deney, kendi alanında bir devrim yaratmış, insanlık hakkındaki bilgimizi bir adım öteye taşımış ve aynı zamanda yeni tartışmaların, yeni soruların kapısını aralamıştır. Zimbardo'dan Milgram'a, Pavlov'dan Bouchard'a ve kuantum fiziğinin isimsiz kahramanlarına kadar tüm bu bilim insanlarının ortak bir noktası vardı. Merak, dünyayı anlama ve değiştirme tutkusu. Bilim dünyası bazen aklımızın alamayacağı kadar ilginç ve şaşırtıcı deneylerle dolu. Bu sadece buzdağının görünen yüzüydü. Keşfedilecek daha nice gizem, cevaplanacak daha nice soru var. Peki, bu deneylerden sonra siz ne düşünüyorsunuz? Sizi en çok etkileyen, en çok şaşırtan hangisi oldu? İnsan doğası mı, yoksa evrenin temel yasaları mı sizi daha çok hayrete düşürdü? Sizce en ilginç deney hangisiydi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, merakla kalın.